Fakirler merhaba. Bak şu karavan var ya, bir haftadır orada. Karı koca bir haftadır orada sadece küçücük karavanların içerisinde harika, huzurlu bir hayat yaşıyorlar. Her gün kalkıyorlar, birlikte spor yapıyorlar. Daha sporlarını da az önce bitirdiler. Şimdi bu videoyu izleyen herkes şöyle düşünüyor. Tabii ki onlar yapabilir, onlar zengin, onların parası var falan. Öyle değil be reis. İnan bu iş sadece parayla değil. Parayla olacak olsa bu videoyu izleyen insanların yarısının şu karavanı alacak gücünün olduğuna eminim ben. Bu iş kafa işi. Bu iş cesaret işi. Bu iş göt işi abi. Şimdi bak ayağını uzatmış orada, görüyorum ben. Hanımefendi oturuyor. O ayağını uzatmış böyle bir hayat yaşarken sen sikik sikik şu telefona bakıp onun hayatına imreniyorsun. Sende o para var. Sende var o para. Eminim ama sende ondaki cesaret yok işte. Sende yaşamaya cesaret yok. Sen korkaksın.